Evet çocuklar, şimdi kepçe oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl olacak? Çok heyecanlı gözüküyor. Evet, oradaki kumları alıp geri dökeceğiz. Hadi bakalım. Evet. İniyor. İniyor. Evet, çok güzel. Aşağı.
Beraber yapalım mı?
Evet. Hadi bakalım.
Çek bunu aşağıya çek. İleri.
Evet. Hoppa.
Oynar mısın oğlum? Bu kadar sıra bekliyorum. Ortalığı yırttın.
Evet, hadi yukarıya yukarı. Azıcık daha kuma. Biraz daha. Al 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 al, al. Evet. Aferin sana. Hadi biraz ilerletelim, dökelim kumu.
Kaldır yukarı oğlum.
Hadi dökelim.
Yukarı kaldırıyoruz. Bu kaldırıyoruz.
Hadi bakalım. Dökelim, dökelim, dökelim. Kaldır, kaldır. Evet. Nereye geliyor kumlar? Hadi dök bakalım buraya.
Ha, ortadakiler. Evet.
Hadi bakalım. Aferin. Aferin sana.
Bunu da ileri.
Hadi bakalım. Ha? Aferin sana.